Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Panda ile Panda okuyacağız. O zaman videomuzdaki hikayemize ve masalımıza hem de videomuza geçelim. Bir varmış bir yokmuş. Çok uzak bir diyarda hayvanların yaşadığı bir kasaba varmış. Bu kasabada ayılar, maymunlar, aslanlar, zebralar bir arada mutluluk içinde yaşarmış. Hayvanlar kasabasında bir de panda ailesi oturuyormuş. Bu ailenin Panda adında şeker mi şeker bir yavrusu varmış. Panda o sabah erkenden uyanmış. Annesi çok telaşlıymış. Hemen heyecanla çantasını hazırlıyormuş. Panda merakla sormuş. "Ne oldu anne?" demiş. Annesi onu kucağına almış ve öpmüş. "Pandacık, çok uslu bir pandacık ol ve babaanneni hiç üzme" demiş. "Ben hemen gidip çok küçük bir misafirle geri döneceğim. Hepimiz çok seveceği küçük bir misafirle sen de onu çok seveceksin" demiş. Babası da gülümseyerek "Evet pandacık" demiş. "Çok çok çok küçük bir misafir" demiş babası. Pandacık şaşkın şaşkın sormuş. "Anneciğim, söyler misin çok çok küçük misafir kim?" Annesi "Sabret yavrucuğum" diyerek pandacığın başını okşamış. "Ben küçük misafirin alıp gelmediğimde onun kim olduğu çok iyi anlayacaksın. Annesiyle babası otomobillerine binerek gitmişler. Panda de onları arkasından el sallamış. Merakla dönmelerini beklemeye başlamış. Birkaç saat sonra güneş batmış. Akşam olmuş. Pandacığın uykusu gelmiş. Babaannesi onu yatağına yatırmış. "İyi geceler benim güzel torunum" demiş. Panda de babaannesini öpmüş. Tatlı rüyalara dalmış. Sabah yine erkenden uyanmış. Heyecanla tüm evi dolaşmış. Ama annesi de babası da çok çok küçük misafir de yoktu. Henüz geldikleri anlamamış. Geldiklerini anlamış.
Pencerenin önünde oturmuş, dışarı izlemeye koyulmuş. Hava çok güzelmiş. Yağmurun ardından güneş açmış. Yapraklar üzerinde küçük su damlacıkları pırıl pırıl parlıyormuş. Pandi bahçeye arkadaşlarını Momi ile Pino'yu görmüş. Birlikte oyun oynuyorlarmış. Dışarı çıkıp onlara katılmak istemiş. Ama aklı küçük misafirdeymiş. Babasının sözlerini kulaklarından çınlıyormuş. Çok çok küçük misafir. En iyisi misafir gelene kadar evde kalmak diye düşünmüş. Bahçeye çıkmaktan vazgeçmiş. Koşarak babaannesinin yanına gitmiş. Babaannesi pencerenin önünde bir yastığa yaslanmış. Örgü örüyormuş. Pandi onun yanına oturmuş ve "Babaanneciğim, çok merak ediyorum, bu bize kim gelecek?" diye sormuş. Babaannesi örgüsünü bir kenara bırakmış. Küçük Pandi'yi öpmüş. "Sabret Pandicik, küçük bir Pandicik, 1-2 saat sonra gelirler" demiş. Sonra "Peki sen küçük misafirimizi karşılamaya hazır mısın?" diyerek göz kırpmış. Pandi o anda misafir için hiç hazırlık yapmadığını fark etmiş. Telaşla evin üst katına koşmuş. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az sayfamız kalmış galiba. Elini yüzüne koymuş. Küçük Pandicik çabucak merdivenlere inmiş. Annesinin yanına koşmuş ve ona sıkı sıkı sarılmış. Annesi de şefkatli küçük pandinin başını okşamış ve küçük misafirimize "Bak, o burada her zaman bizimle yanımızda kalacak" demiş. Küçük misafir annesinin kucağında, Pandi şaşkın şaşkın ona bakmış. Bu sırada küçük misafirin eline annesi kucağına dışarı çıkmış. Pandicik küçük misafirin elini tutmuş. Okşamış, gözlerini mutlulukla parlayarak "Aman Allah'ım, bu ne kadar küçük" demiş.
Küçük misafirin yanaklarından öpmüş annesi de gülerek Pandi'yi öpmüş ve ne kadar şefkatli bir abla da demiş. Sonunda Pandicik çok çok küçük misafiri yeni doğan kardeşi olduğunu anlamış. Ve bu masalımız burada da bitmiş. Kanalıma abone olmadıysanız, like atmadıysanız ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.